Gülsüm! Bekle geliyorum abicim.
Abi gelme, vallahi atarım kendimi aşağıya.
Gülsüm hayır! Sakın! Sakın yapma! Gülsüm!
Allah Allah. Ya güzel kardeşim. Sen ne yapıyorsun ya?
Başka çarem kalmadı artık benim. Yaşamak istemiyorum artık ben.
Bak. Dur sakin ol. Sakın öyle bir şey yapma.
Eyvah hocam, ne yapacağız?
Ne oldu ki Halil abi?
Kızı istemediği bir adamla evlendirmek istiyorlar. Canına kıyacak garibim.
Ya hocam bu çatıdan atacak bu kendini.
Ya tamam bir durun ya. Bak sakın yanlış bir şey yapma, tamam mı?
Başka çarem kalmadı. Yaşamak istemiyorum artık ben.
Ya o nasıl söz öyle? Bak ben abilerinle konuşurum.
Hocam boşuna uğraşmayın. Onlara laf anlatamazsınız siz.
Ya bacım, intihar etmek dinimizce haram ya. Günah işliyorsun ya. Doğru.
Gülsüm!
Gülsüm dur!
Dur dur! Gülsüm ne olur kıyma kendine.
Kardeşim bak yanlış yapıyorsun. Hadi in oradan, uzatma artık.
Başka çarem kalmadı hocam.
Bak dur orada, ben geleceğim yanına, tamam mı? Sakın atlama. Dur orada.
Gülsüm hayır!
Dur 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 yapma. Dur yapma bacım yapma.
Dur. Dur ben yukarı geliyorum, dur. Dur.
Merkezden tüm ekiplerin dikkatine. Mevkinde bir intihar vakası ihbarı aldık. Yakın olan ekipler olay yerine intikal etsin, tamam.
Amirim biz oraya çok yakınız. Cevap vereyim mi?
Biliyoruz lan biliyoruz. Ver şunu. Her şeyi atlama. Anlaşıldı merkez, anlaşıldı merkez. Ben Başkomiser Ünsal. Olay yerine intikal ediyoruz.
<laughs> Action.
Action şimdi.
Gülsüm, hadi kızım. Hadi in oradan aşağı ne olur hadi.
Çok özür dilerim hocam, çok özür dilerim. Başka çarem kalmadı artık. Ne olur dua edin benim için.
Yok yok, bu kız kararlı atacak kendini. Allah'ım neden aracı oldum ben bu evliliğe?
Ne bileyim ben, neden oldun acaba?
Gülsüm! Gülsüm ne olur kıyma kendine. Ben sensiz ne yaparım Gülsüm? Hocam ne olur bir şeyler yapın.
Ya hocam ne olur bir şey yapın. Kenafir gözlü seni. Gülsüm dur orada. Ben geliyorum yukarı, tamam mı? Dur.
Emniyet şerit çekin buraya. İtfaiye haber verin. Hadi, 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 hadi.
Hey Allah'ım ya. Allah'ım. Bu kızı kurtarmam lazım. Yoksa atlayacak. Emniyet şeridini çek. Bak mukavemet göstermeyin. Hadi.
İtfaiye haber verin, gönderin. Boşalt burayı, boşalt.
Ondan sonra şahit mahit yazarlar. Hadi. Tamam. Emniyet şeridini çek oğlum şuraya. Bak mukavemet göstermeyin. Hadi.
Komiserim ne oluyor? Nasılsınız komiserim?
İyi. Sen ne arıyorsun lan burada?
Allah Allah, bu kadar insan burada bir şey olmuyor. Ben gelince mi oluyor amirim ya?
La git. Levent al şunu, al şunu. Al. Emniyet şeridinin arkasına. Atlama kızım, bir sakin ol ya. Lan tırmanabilir misin buraya?
Amirim ben oraya tırmanırım da ben tırmanırsam kızdan önce düşerim.
Ha. Senden kurtulurduk oğlum.
Ya amirim öyle söylemeyin ya. Kızım dur, dur, dur. Hayat çok güzel. Biz seni kurtaracağız.
Dur! Oğlum itfaiye nerede kaldı?
Kızım düşeceksin, git geri.
Yapma kızım.
Ya genceciksin.
Dur, sakin ol.
Kendine.
Sakin ol.
Dur.
Bu nedir ya?
Amirim atlayacak galiba.
Konuşma lan, konuşma.
Komiserim nasıl çözeceksiniz bu durumu komiserim?
Kapa lan çeneni.
Allah Allah, emniyet şeridinin arkasından soruyoruz.
Sus, sus.
Ya sen biraz susar mısın lütfen?
Ne kadar kabasınız ya.
Allah'ım ne olur beni affet.
Ya kızım, Ya kızım atlama ya.
Sakin ol kızım, tamam mı? Dur. Mucize bu. Dur, dur.
Ah be kızım. Niye bayıldın şimdi? Herkes aşağıda. Ben seni nasıl indireceğim şimdi aşağıya?
Gördünüz mü? Kimdi o? Bak kurtardı.
Mucize bu. Allah'ım sana şükürler olsun. Öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Oh be.
Allah'ım şükürler olsun.
Kim o?
Kurtardı onu.
Amirim dur. Neyse amirim onu tek başına halleder ya.
Bravo kardeşime. Bravo. Bravo.
Dur bak.
Helal olsun. Kim kurtardıysa kardeşim gibi yani.
Nereye kayboldu lan bu adam? Alo.
Kız binanın arka tarafında baygın bir şekilde yatıyor.
Alo, kimsin kardeşim sen?
Kara Faruk.
Kara Faruk mu? Kara Faruk kim lan? Kim lan bu?
Herif kondu. Toz, duman nasıl biliyor musun böyle? Her taraf birbirine karıştı. Bir duvardan bir duvara atlıyor zıplıyor. Örümcek adam görse var ya ağlardı ağlardı o derece yani.
Enteresan.
Bu mu yani? Çok enteresan. Bu kadar mı yani?
Ama görmediğim bir şeyle ilgili nasıl böyle şey yapayım ki? İnandırıcı değil.
Ya siz de çok heyecan falan kal... Kardeşim neler kaçırdın, neler görmen lazım.
Gördüm Şevket, gördüm.
Gördün mü? Ben seni niye görmedim? Oradaydım.
Ya görmüş kadar oldum Şevket. Bütün mahalle aynı şeyden bahsediyor.
Olmaz. Bütün mahalle başka, ben başkayım kardeşim. Olmaz. Şimdi benim gözümden dinleyeceksin. Böyle alt açıdan, yandan, üstten böyle proje hepsini göreceksin böyle.
Ya boş ver, boş ver Şevket. Hadi otur.
Hocam çay içer misiniz?
Vallahi içerim Seval Hanım.
Ben de alayım her zamankinden.
Güzel yere dükkan açtın ha. Hiç buradan ayrılma sakın. Kapat lan şu ağzını.
Ama çok güzel muhabbet be kardeşim. Şişt. Sendin değil mi?
Sendin değil mi? Hemen de her şeyi anla Şevket.
Nasıl anladım ama?
Nasıl anladın lan?
Aynı maskeyle gidilir mi? Payitağı dövmeye gittiğimizdeki maskenin aynısını takmışsın. Tabii ki anlayacağım. Kara Faruk hesabı. He?
Sus, gerizekalı. Duyacak şimdi herkes.
Hocam.
Ya Allah'ım ya Rabbim Hicabi. Ensemden ensemden gelip hocam deyip durma. Yüreğime inecek bir gün ya.
Hocam maske takmak caiz midir?
Al işte.
Çok derin bir soru. Ben de çok merak ediyorum. Mahallede gündem bu. Buyurun hocam.
Hicabi, bak evladım. Eğer hayırlı bir iş için takıyorsan maskeyi tak. Ama insanlara zarar vermek için takıyorsan hiç takma evladım, daha iyi yani.
Bak bir bilene danışacaksın işte. Yoksa yanlış yapıp günaha girersin, Allah korusun.
Allah korusun.
Maskeyi iyilik için takabiliriz. Hocam Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar. Beyefendi hayırlı akşamlar.
Senden de Hicabi, senden de razı olsun.